Öğrenci sayısını nereden bakıyorsunuz? Orada görünüyor mu? Şu an sıfır.
İzleyen sayısını görebilirsin. Niye böyle oluyor bu? Şu an yayındayız.
Tamam.
O zaman ben unutmayayım.
Görüntüm gidiyor mu?
Yok.
Yok.
Gitsin mi?
Ben?
Gitsin mi?
Yok, gitmesin. Böyle geçelim. Evet.
Tek sesle.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, geçen haftaki konumuza devam ediyoruz. Geçen hafta konumuz bitmemişti. Ee, Murat, Murat Özdemir hocamız e, konuyu anlattı. Yalnız konu yarıda kaldı. Ee, deyim aktarmasından kaldık. Ee, buradan ben devam edeceğim. Not alabiliyorsanız not alın. Ee, alamıyorsanız e, ekran görüntüsünü alın. Deyim aktarması öğrenciler, bir sözcüğün benzetme amacı ile başka bir sözcük yerine kullanılmasına anlam yani deyim aktarması denir. Anlam aktarması anlatımı güçlendirmek ya da duygu ve düşünceleri kısa yoldan anlatmak için başvurulan bir yöntemdir. Duygu ve düşünceleri kısa yoldan anlatmak için başvurulan bir yöntemdir. Deyim aktarmalarını şu alt bölümlerde inceleyebiliriz. İnsandan doğaya aktarma. Organ adları ya da giysi parçalarının doğaya aktarımı şeklinde olursa yan anlamlı kelime, kişileştirme şeklinde olursa mecaz anlamlı kelime ortaya çıkar. Tekrarlıyorum. İnsandan doğaya aktarma, organ adları ya da giysi parçalarının doğaya aktarımı şeklinde olursa yan anlamlı kelime, kişileştirme şeklinde olursa mecaz anlamlı kelime ortaya çıkar. Örneğe bakalım. Bir diş sarımsak. Baktığımız zaman herhangi bir kişileştirme burada yok. Yan anlam. İkinci örneğe bakalım. Gülen güneş. Mecaz anlam. Baktığımız zaman gülen güneş. Güneş güler mi? Yok. Burada e, kişileştirme yapılmış. Buna da mecaz anlam diyoruz.
Devam ediyoruz. Doğadan insana aktarma. Doğayla ilgili öğelerin insan için kullanılmasıdır. Örneğin, aslanım, yaptığın bu iş doğru değil. O tilkiye söyle, borcunu ödesin. Yani buradaki tilki biliyorsunuz siz de e, kurnaz manasında kullanılır. Senin kadar pişkinini de görmedim. Paslanmış beyinlerle olmaz bu iş. Deyimlerimiz böyle çocuklar. Dilerseniz siz de e, farklı deyimler yapıp defterinize yazabilirsiniz. Yani deyimleri çoğaltabilirsiniz. Ne demiştik? İns- kişi <clears throat> kısa yoldan anlatmak için başvurulan bir yöntemdir. Duygu, düşünceyi kısa yoldan anlatmak için başvurulan bir yöntemdir dedik, deyim. Doğa ile ilgili kavramların doğaya aktarılması. Doğa ile ilgili öğe, öğelerin doğanın bir başka öğesi için kullanılmasıdır. Bu nasıl oluyor? Örneğe bakalım. Karlar uçuşurdu camlarda. Karlar uçuşurdu camlarda. Baktığımız zaman kar başlı başına bir doğa olayı. Uç, uçmak e, kuşlara ait bir olay. Ne demiş? Karlar uçuşuyordu camlarda. Rüzgarlar olurdu sabaha kadar. Rüzgarlar bilirsiniz hafiften ses çıkarır. Bu hafif ses çıkarmayı e, biraz kurtların ulumasına benzetmiş. Burada da rüzgarlar olurdu sabaha kadar diyoruz. Evet, e, somutlaştırma örneklerimiz de var. Somutlaştırma nasılmış bir ona da bakalım. Soyut anlatılması, güç, düşünce ve duyguların somut kavramlarla dile getirilmesidir. Soyut anlatılması, güç, düşünce ve duyguların somut kavramlarla dile getirilmesidir. Gençler, e, buradaki en güzel, yani konunun daha iyi anlaşılması e, örneklere bağlıdır. Şimdi örneklere bakıldığı zaman e, biraz daha e, kolay ya da çabuk öğrenilebiliyor. E, bunu size söyleyeyim. Örnek dedik, güç, hüner soyut anlamlıdır. Güç, hüner soyut anlamlıdır. Bu kavramları somutlaştırmak için somut anlam katabilir miyiz? Ona bakalım. Bilek sözcüğünden yararlanabiliriz. Bakalım. O bileğine çok güveniyor dediğimiz zaman güç, hüner kavramlarını somut bir biçimde anlatmış oluruz.
Bu öğrencideki kafa kimsede yok. Misal, e, bu öğrencideki zeka kimsede yok dediğimiz zaman zeka soyut bir kavram. Ama bunu somutlaştırabilir miyiz? Evet. Bu öğrencideki kafa kimsede yok. Somut kavram yani. Çocuklar şimdi söz öbeklerine bakacağız. Söz öbeklerinden yansıma sözcükler, ikilemeler, deyimler, e, atasözleri, özdeyişler, vecizeler yani, dolaylama, güzel adlandırma başlıklarımız. Bunları bitirebilirsek bugün bitireceğiz. Tabii e, biraz hızımızı yavaşlatarak bitiremezsek e, inşallah bir sonraki dersimizde kalan yerden ben veya bir başka hocamız devam edecektir. Yansıma sözcükler. Doğadaki cansız varlıkların, hayvanların, makinelerin çıkardığı seslerin taklit edilmesiyle oluşan sözcüklerdir. Eğer şu an duyuyorsanız dışarıda bir e, ses var. E, bu ses işte yansıma sesi. Yani güzel bir örnek oldu hatta. İnsanlara özgü yansımalar. Örnek. Hapşurmak. Hapşırık, hapşurmak. Misal kişi hapşurduğu zaman e, direkt çıkardığı ses, ses hapşur diye. Misal horlamak. E, uyuduğu zaman yansıma sesi nasıldır horlamanın? Mesela hor diye bir ses çıkarır. Bu insanlardan çıkan sesler. Ee, bir de hayvanlara bakalım. Hayvanlara ait yansıma sözcükler var. Bunlar nasıl? Mesela örneğin kedilerin miyavlaması, köpeklerin havlaması, kuzuların veya koyunların melemesi. Bir de cansız varlıklara ait yansıma sözcükler vardır mesela. Örneğin e, bir şelalenin akması nasıl akar? Şırıl şırıl diye bir ses akar. Şırıldamak yani. Ya da e, bir rüzgarın biraz e, kurumuş ot yığınların arasında ya da ağaçların arasında çıkardığı ses vardır. Hışır hışır, hışırtı misal. Mesela kapıların gıcırtması, gıcırt der mesela. Bunlar da cansız varlıklara ait yansıma sözcüklerdir. Makine ve araçlara ait yansıma sözcükler var. Ee, dediğim gibi az önce şimdi ses de size geliyor mu bilmiyorum ama dışarıda bir e, ses var. Makine çalışıyor.
İşte bunlar yansıma sözcüklerdir ya da yans yansıma sesleri de diyebiliriz. Misal pat pat, vın, misal arılar vın vın der ya da vız vız deriz. E, zil sesi mesela zır ya da bir, birisinin cırtlak sesine de zırlama deriz. Evet. Yansıma sözcükler ad, sıfat, zarf ve fiil gibi çeşitli türlerde kullanılabilir. Ayrıca cümlenin herhangi bir ögesinde yer alabilir. Yansıma sözcükler mecaz anlama gelecek şekilde kullanıldıklarında yansıma anlamı ortadan kalkar. Nasıl? Örneğe bakalım. Toplantıda bir ara sıkıntıdan patlayacak gibi oldum. Buradaki patlama yansıma sözcük değildir. Patlama kelimesi. Yansıma sözcük ya da kelime değildir. Burada mecaz anlam kullanılmış. Toplantıda bir ara sıkıntıdan patlayacak gibi oldum. Yani sıkıldım, bunaldım. Aşırı derecede bunaldım demektir. Öğrenci fiilimsileri tahtada çatır çatır anlattı. Evet, buradaki yansıma da mecaz anlamında kullanılmıştır. Bir sonraki konumuz ikilemeler. Anlamı güçlendirmek amacıyla aynı kelimenin yakın anlamlı kelimelerin veya zıt anlamlı kelimelerin tekrarıyla oluşan sözcük grubuna ikileme denir. İkilemeler şu şekilde oluşturulur. Çocuklar siz de biliyorsunuz günlük hayatımızda ikilemeleri kendimiz dahi çok çok kullanırız. Örneğin misal birisine hızlı, hızlı olması için nedir? Koşa koşa git, koşa koşa gel. Ağır ağır git, ağır ağır gel. İri iri misal. Devam ediyoruz örneklere. Eş anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler. Eş anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler. Misal akıllı, uslu. Eş anlamlı sözcük. Ses, seda. Güçlü, kuvvetli. Kılık, kıyafet. Eş anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler bunlar. Zıt anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemelerimiz var. Örneğin ileri geri, az çok, er geç, bata çıka, büyük küçük. Bunlar da zıt anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler arkadaşlar. Devam ediyoruz. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcükten oluşan ikilemeler var. Onlar nasılmış bir bakalım. Örneğin eski, püskü. Bunlar da ikileme ama birisi anlamlı, bir diğeri anlamsız sözcükten oluşuyor. Eski, püskü. Misal eski bildiğimiz eskimek. Ama püskü anlamsız bir sözcük. Eğri, büğrü, yarım, yamalak, çer, çöp.
Her ikisi de anlamsız sözcükten oluşan ikilemeler var mı? Onlara da bakalım. Örnek ıvır zıvır, eften püften, mırın kırın gibi ikilemeler. Yansımaların tekrarıyla oluşan ikilemeler. Bakalım. Çat pat, kıs kıs, şırıl şırıl, patır kütür, horul horul. Yansımaların tekrarıyla oluşan ikilemeler. Zaten başlıkta da baktığınız zaman e, çocuklar e, siz de anlayacaksınız ki mesela sizden iseniz oradan anlayacaksınız. Yeter ki bir defasında bir bakın, tekrar edin, okuyun. Bir diğer konumuz deyimler. Şimdi bir olayı, bir durumu, bir kavramı daha etkileyici anlatmak için en az iki sözcüğün bir araya, bir araya gelmesiyle oluşan ve çoğu zaman gerçek anlamdan uzaklaşıp kendine özgü anlam kazanan kelime gruplarına deyim denir. Deyimler hem yazılarımıza hem de konuşmalarımıza derinlik katar. Anlattıklarımızı ilgi çekici hale getirir. Birkaç cümleyle anlatabileceğimiz bir durumu iki üç sözcükten oluşan bir deyimle anlatabiliriz. Böylece kısa ve özlü anlatım sağlamış oluruz. Örneklerle bunu destekleyelim. Burada bir karikatürümüz var. Ona bir bakalım. Burnunun dikine gitmek deyimin karikatürü diye ele alınmış. Burnunun dikine gitmek deyince mesela aklınıza ne geliyor? Mesela diyelim ki siz birisine bir şey anlatacaksınız, sizi dinlemiyor, bildiğini yapıyor. Ee, orada direkt kullandığımız deyim ne misal? Burnunun dikine giden birisi. Sen çok burnunun dikine gidiyorsun. Burnunun dikine, doğrusuna, doğrultusuna gitmek. Söylenenlere, verilen öğütlere aldırmayarak bildiği gibi hareket etmek. Kimsenin sözünü dinlememek, kendi bildiğinden şaşmamak. Devam ediyoruz. Sırt, boyundan bele kadarki bölüm, yer, bir şeyin kapladığı boşluk, mekan, gelmek, ulaşmak, varmak. Sırtı yere gelmemek. Misal, e, bu da bir deyimimiz. Örneğin güçlü birisi var, sarsılmayan, güçlü, kuvvetli birisi. Biz ona ne deriz deyim olarak? Ne deyim kullanırız? Sırtı yere gelmemek, sırtı yere gelmez bunun. Bunu kimse yenemez, sırtı yere gelmemek. İşte ne demekmiş? Güçlü olmak, sarsılmamak, yerinden düşürülememek.
Evet. Deyimlerin özellikleri. Birinci deyimler kalıplaşmış sözcüklerdir. Deyimlerde bulunan sözcüklerin yerine eş anlamlıları bile getirilemez. Sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Örneğin, sürahiden boşalırcasına yağmak. Sürahiden boşalırcasına yağmak. Yanlış. Bardaktan boşalırcasına yağmak. Misal biz e, yağmur yağdığı zaman ne deriz? Sürahiden boşalırcasına yağmak demeyiz. Buradaki deyimimiz genel olarak nedir? Bardaktan boşalırcasına yağmak. Yani çok hızlı yağan bir yağmur var karşımızda. Suratından düşen bin parça. Deyimlere baktığımız zaman misal suratından düşen bir parça deyimi yanlıştır. Yüzünden düşen bir parça. İşte doğrusu bu. Evet. İki, deyimler şahsa ve zamana göre çekimlenebilir. Örnek, ödevimi yapınca öğretmenin gözüne girdim. Mesela deyimle baktığım zaman öğretmenin gözüne girmek, ee, ben öznesi. Ödevimizi yapınca öğretmenin gözüne girdik. İşte biz öznesi. Ee, deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. Örneğin kök söktürmek. Kök söktürmek deyimi bir bitkinin kökünü çıkartmak anlamına gelmez. Güçlü çıkarmak, uğraştırmak anlamındadır kök söktürmek. Hapı yutmak deyimi ilaç içmek değildir. Kötü duruma düşmek anlamındadır. E tabi e, cümle içerisinde kullandığı zaman karşınızdaki kişi e, ne manaya, hangi anlamda kullandığını zaten anlayacaksınız. Örneğin elinde bir hap varsa e, hapı yutmak, evet o gerçekten hapı yutmuştur. Bu bir mecaz anlam değildir. Yalnız e, herhangi yanlış bir iş yapmıştır veya düşündüğü bir şey olmuştur, olmamıştır. İşte burada biz bu kişiye ne deriz? Hapı yuttu ya da hapı yutmak. Evet. Bazı deyimlerin gerçek anlamları da vardır. Hemen örneklere bakalım. Örneğin sır saklamak, sırrı açıklamamak, el sürmemek, değmemek, dokunmamak. Mesela el sürmemek. Bunlar gerçek anlamlar. Beş. Deyimler bir kavramı ya da bir durumu anlatmak için kullanılır. Ders verme amacı taşımaz. Deyimler bir kavramı ya da bir durumu anlatmak için kullanılır. Ders verme amacı taşımaz diyoruz. Örneğe bakalım. Burun kıvırmak deyimi beğenmeyip küçümsemek anlamını içermektedir. Herhangi bir ders verme amacı taşımamaktadır. Burun kıvırmak.
Burada kişi kızdığını e, belirtiyor. Burun kıvırmakla. Altı. Deyimler sözcük grubu ya da cümle şeklinde bulunabilir. Deyimler sözcük grubu ya da cümle şeklinde bulunabilir. Hemen örneklere bakalım. Ağzı kulaklarına varmak sözcük grubu. Ağzı kulaklarına varmak sözcük grubu. İğne atsan yere düşmez cümle. İçi içine sığmamak sözcük grubu. Ne tadı var ne tuzu. Bu da cümle. Arkadaşlar deyimler konumuz e, burada bitti. Yani deyimler konumuz değil. Şimdi zaten yeni başlığımıza e, atasözlerine geçeceğiz. Lütfen tekrar edebiliyorsanız e, tekrar edin. E, örnekleri çoğaltın. Kendiniz örnek verin. Günlük hayatınızda e, kullandığınız örnekler varsa onları yazın. Daha akılda kalıcı oluyor. Atasözleri uzun gözlem ve deneyimler sonucu oluşmuş, bilgi ve öğüt veren kalıplaşmış sözlere atasözü denir. Atasözlerinin özellikleri. bir. Atasözlerinin söyleyeni belli değildir. Atasözleri halkın ortak malıdır. Yani anonimdir. Anonim ne demek arkadaşlar? Ee, bir hikaye düşünün. Yazarı belli değil. Bir söz düşünün, yazarı belli değil. Bir atasözü düşünün, yazarı belli değil. Biz bunlara anonim diyoruz. Yani yazarı, sahibi belli değil. Eğer sözü söyleyenin yazarı, sahibi belli ise zaten altında ismi belirtilir ve o sözde zaten anonim değildir. Yani halkın ortak malı değildir. Kişiye özel olur o zaman. İki. Atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Bu yüzden atasözünü oluşturan sözcükler yerine başka sözcükler getirilemez. Sözcüklerin sıralanışında değişiklik yapılamaz. Çünkü kalıplaşmış sözcüklerdir. Yani değiştiremezsiniz. Ee, ne dedik? Bir milletin, bir halkın ortak malıdır. Hiçbir şekilde kafana göre değiştiremezsin. Hatta e, siz de izlemişsinizdir e, Kemal Sunal'ın filmlerinde. O da ayrıyeten, ayrıyeten e, o da bakarsınız ki atasözlerine değiştirebiliyor. Yalnız o biraz daha filme Espri olsun diye renk katıyorum. Kamil kalk diyorum, mutfakta biri var. Uyu hanım ya, kedidir kedi. Evet, örnek. Damlaya damlaya göl olur. Atasözümüz. Atasözünde bulunan göl sözcüğünün yerine havuz sözcüğünü getiremeyiz. Misal damlaya damlaya havuz olur diyemeyiz. Göl damlaya damlaya oluşur da diyemeyiz. Atasözlerinin hepsi tamamlanmış bir yargı bildirir. Bu nedenle atasözü cümle değeri taşır. Kalıplaşmıştır, değiştiremezsiniz. üç. Atasözlerin birçoğunda mecazi bir söyleşi vardır. Örnek bakalım. Terzi kendi, terzi kendi söküğünü dikemez. Atasözü insanlar başkalarına yaptıkları hizmetleri kendilerine yapamazlar anlamını taşır. Bu atasözünün terzi ile sökükle bir ilgisi yoktur. Evet. Çok az da olsa gerçek anlam taşıyan atasözü de vardır. Hemen bakalım. Dost ile ye iç alışveriş etme. Bugünün işini yarına bırakma. Atasözlerin bazıları aynı veya yakın anlamlıdır. Hemen örneğe bakalım. Mum dibine ışık vermez, terzi kendi söküğünü dikemez. Körle yatan şaş kalkar, sözüm üzüm üzüme baka baka kararır. Ee, arkadaşlar burada aslında size bir dönüt beklerdim. Yalnız e, imkan el vermediğinden dolayı pek bir şey yapamıyoruz. Güzel adlandırma dedik. E, son başlığımız, son olarak alacağız, alacağız. Günlük yaşamda söylenmesi kaba sayılan bazı sözlerin daha ince ve güzel bir şekilde söylenmesine güzel adlandırma denir. Örnek: sevilen bir için öldü sözü yerine hayatta gözlerini yumdu sözleri. Sizlere ömür, son yolculuğuna çıktı, onu kaybettik sözlerin kullanılmasıdır. Tüberküloz verem yerine ince hastalık sözünün kullanılmasıdır. Örneğin misal hastanede bir, bir birisi öldüğü zaman ona öldü denmez. Ne denir? Eks oldu denir. Yani güzel adlandırma. Arkadaşlar e, buradaki konumuz burada bitti. E, hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. E, lütfen tekrar edin. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve sosyal mesafeyi koruyun. Maskelerinizi takmadan da dışarıya çıkmayın. Rabbim hepinizin yardımcısı olsun.
<laughs>